Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için aynı malzemelerle isterseniz fırında isterseniz tavada yapabileceğiniz içi kıymalı çok yumuşacık harika bir hamur işi tarifim var. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Eminim çok beğeneceksiniz. Hadi buyurun yapım aşamasına geçelim.
Hamur malzemelerimiz için 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, ikisi de ılık olacak. 1 su bardağı sıvı yağ, sıvı yağ da ılık olursa daha iyi olur. 1 paket kadar yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı kadar toz şeker ve 5,5-6 su bardağı kadar una ihtiyacımız var. Ben 5,5 ayarladım şu anda ama belki 6 su bardağı koyabilirim. Ona göre size söyleyeceğim zaten yaparken.
Ben bu sefer hamuru hamur yoğurma makinesinde yaptım ama sizler aynı şekilde elde yoğurabilirsiniz. Derin bir kap içerisine ılık su ve sütü koyup içerisine şekeri ve mayayı gördüğünüz gibi ufalayıp mikserle ilk olarak çırpacağım tamamen içinde mayanın erimesi için. Tabii sizler normal çırpıcıyla yapabilirsiniz, mutfak robotunda yapmıyorsanız eğer. Daha sonra çırpılırken içerisine 1 su bardağı sıvı yağ da ekliyoruz ve hala çırpılmaya devam ederken kaşık kaşık ununu ilave etmeye başlıyoruz. Ve daha sonra da yoğurma aparatıyla devam edeceğim. İlk olarak dediğim gibi çırpma aparatıyla devam ediyorum. İçerisine tuzunu da ekleyip ve başlığı değiştirdim. Yine azar azar ununu ekleyerek gördüğünüz gibi güzel bir hamur yoğuruyoruz. Hamuru toparlamak için elimize çok az bir sıvı yağ alıp hamuru aparatından çıkarıyoruz. Elinize sıvı yağ her zaman aldığınız zaman çok daha kolay toparlayabilirsiniz hamuru. Zaten şu anda yine azıcık bir şey sıvı yağ alıp hamuru elimde toparladım. Ve üzerine kapatarak mayalamaya bırakacağım. Yaklaşık 1 saat kadar mayalamaya bıraktım. İyice bir poşetle kapattım ve üzerinde bir örtü örttüm. İç malzemelerinde havuç da olduğu için 4-5 tane kadar havucu ben makinenin aparatıyla rendeledim ama sizler tabii elinizde normal bir rende aparatıyla rendeleyebilirsiniz ve gördüğünüz gibi çok da güzel rendelendiler. Şimdi iç harcını hazırlamak için derin bir tava içerisine yarım çay bardağı olacak şekilde sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı koyup eritiyoruz. Daha sonra üzerine bir büyük kadar soğanı küçük doğrayıp güzelce kavuracağız soğanı. Soğanımız kavruldu ve üzerine rendelediğimiz havuçları ekliyoruz. Havuçlar 3-4 tane kadar olabilir. Benimki küçük olduğu için ben 4-5 tane kadar kullanmıştım. Ve havuçları da güzelce kavurduktan sonra içerisine bir tane domates, yeşil ve kırmızı biber de ekliyoruz. Ve onu da karıştırarak tekrar yine güzelce kavuruyoruz.
Ve daha sonra üzerine bir çorba kasesi kadar kıyma koyuyoruz. Gramını ölçmedim. Hani bir çorba kasesi kadar kullandım ki herkes zaten miktarını bilebilir diye. Daha sonra kıymamızı da gördüğünüz gibi iyice kavuruyoruz kıymalar pişene kadar. Ve kıymamız piştikten sonra bir yemek kaşığı kadar salça, daha sonra kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kekik, tuz hepsinden bir çay kaşığı olacak şekilde baharatlarını da ekleyip yine tekrardan güzelce karıştırıyoruz ve böylece iç harcımızı hazırlamış oluyoruz. İç malzememizi hazırlarken bu sırada hamurumuz da mayalandı. Hamurun üzerindeki poşetini aldım ya da sizler streç film de yapabilirsiniz. Ben evde kalmadığı için yapmadım. Ve hamurumuz gördüğünüz gibi çok da güzel mayalanmış, böyle pufur pufur bir hamur oldu. Hamuru tezgaha alıp güzelce elimle toparlıyorum. Toparladıktan sonra biraz yuvarladıktan sonra dörde böleceğiz hamurumuzu. Ve her bir böldüğümüz hamur parçasını güzelce elimizde bezeler haline getiriyoruz. Bayağı büyük bir boy oluyor zaten her bir parçası. Bezeler haline getirdikten sonra ve bir tepsiye ya da bir herhangi kabın altına un serpip daha sonra üzerine hamurları koyup üzerini bir poşetle kapatıp ve üzerinde bir bezle örterek kenara alıyoruz. Ve bir parça hamuru şimdi açmak için tezgaha aldım. Altını ve üzerine un serpiyoruz. İlk önce elimle açtım, daha sonra biraz merdane ile açtım. Yaklaşık 1 santim kadar kalınlığında olacak. İlk olarak yaptığımı fırında yapacağım ve daha sonrakilerini tavada yapacağım. İstediğim belirli bir boyuta geldikten sonra ilk katını ilk önce açtıktan sonra aralarını tekrardan unlayıp onu kenara alıyorum. Ve diğer hamuru da tekrar yeniden açıyorum. İç harcını yarıya bölüyoruz. Yarıya böldüğümüzün işte yarısını açtığımız hamurun üzerine koyuyoruz ve güzelce her yerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Düzeltiyoruz. Ve kalan yarısını da tavada yapmak için kullanacağım iç harcını. Üzerine çok az bir kaşar peyniri serpiyoruz. Ve ilk olarak açtığımız hamuru şimdi üzerine kapatacağız. Az önce çünkü kenara almıştık açtığımız hamuru. Hamuru üzerine tamamen kapattıktan sonra kenarına elimle gördüğünüz gibi şekiller yapıyorum. Tabii kapatarak şekiller yapıyorum. Hazır olduktan sonra hamurumuz yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine güzelce yerleştiriyorum. Neredeyse büyük boy bir tepsi kadar olmuş oldu.
Boyutunu tabii sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Aslında ben burada hata yaptım. Hatta hata değil, unuttum. İlk olarak tepsi mayası yapacağız. Üzerini kapatın, biraz tepsi mayası yapın. Daha sonradan üzerine yumurta sarısını ve çörek otunu yapın. Ben unuttuğum için hemen direkt yumurta sarısını sürüp çörek otu attım ve gördüğünüz gibi bir örtüye yapışmasın diye de daha sonradan tepsi mayası yaptım. Üzerine bir folyo kapatarak. Ve biraz tepsi mayasını yaptıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derece kadar fırında pişmeye bırakıyorum. Ve yarıda kalan iç harcını da tekrar yarıya bölüyoruz. 2 tane kalan büyük bezeyi de ikiye bölüyorum. Yani 4 eşit parçaya bölmüş oluyorum hamurları da. Çünkü bunu tavada yapacağız. İlk bezeyi yine gördüğünüz gibi merdane ile açıyorum ve açarken de dikkat edin ki tavanızın boyutu nasılsa ona göre açın. Fazla büyük olmasın, ona dikkat edin. Yarı olan iç harcını tekrardan üzerine koyup güzelce düzeltiyoruz ve üzerine peyniri de koyuyoruz ve diğer açtığımız hamuru da üzerine şimdi yerleştireceğim. Hep aynı işlemleri yapacağız. Az öncekini fırında yapmıştım. Bunu da aynı işlemi yapıp sadece tavada pişireceğim. Ve kenarlarında gördüğünüz gibi elimle kapatıyorum. Tavamızın boyutuna göre yaptım ben. Tabii sizler dediğim gibi buna çok dikkat etmeniz lazım. Eğer büyük olursa tavanıza sığmaz. Benimki hatta çok azıcık birazcık büyük oldu ama önemli değil. Güzeldi. Piştiler, daha sonra da göreceksiniz. Ve tavaya güzelce yerleştirdim. Tavanın kapağını kapattım. Şimdi ocakta pişmeye bırakıyorum. Altı kısık şekilde pişirdim. Yavaş yavaş pişti. Ve görüyorsunuz altı çok güzel de kızarmış oldu. Şimdi ben bunu tersine çevireceğim. Elimle tersine çevirdim. Çok da kolay oluyor. İsterseniz sizler üzerine bir kapak yardımıyla çevirebilirsiniz. Ve çevirdikten sonra tekrardan üzerine kapağını kapatıyorum. Tekrar bir kızarmaya bırakıyorum. Ve bu sırada da fırındaki böreğimiz de pişmiş oldu. Şimdi güzelce dilimliyorum. Kıymalı börekleri ya da çörekleri, hem börek hem de çörek, nasıl adlandırırsanız. Güzelce dilimledim ve görüyorsunuz ki çok yumuşacık, harika oluyor. İsterseniz fırında, isterseniz tavada yapabilirsiniz. Her ikisini de size göstermek istedim. Bu fırında yaptığımız olmuş oldu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ve tavadakinde diğer tarafı pişti ve gördüğünüz gibi görüntüsü çok da güzel oldu. Kenarına verdiğim şekiller de çok da güzel görüntüde oldu. Ve diğer kalan parçayı ayırmıştık yani bezeleri. Onu da bu sırada ben tabii pişerken anında yaptım. Onu da tekrardan pişmeye bırakırken bu sırada hemen diğer ilk pişirdiğimizi hemen üzerine biraz yağlıyorum.
Ve görüntüsü de gerçekten çok hoş oldu. Hatta tavada yaptığım çok daha lezzetli, çok daha güzel olmuş oldu. Ama tabii ki isterseniz fırında, isterseniz tavada nasıl yaparsanız diye ben göstermek istedim. Ve şimdi tavadaki yaptığımın içinde kesip size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Çok da güzel pişti. Ve ikinci tavadaki yaptığımda şimdi tersine çevireceğim. Çünkü bir tarafı pişmişti. Her işlemi tek tek göstermek istedim. Sizler de yaparsanız daha detaylı görmüş olursunuz diye. Ve şimdi ortaya hem tavada yaptığımı hem de fırında yaptığımda koymuş oldum. Her ikisi de aynı şekilde aynı malzemelerle yapılmış oldu ama isterseniz fırını olmayanlar tavada yapabilirler. Çünkü bazen deniliyor ki fırının bozuldu falan deniliyor. O yüzden tavada yapabilirsiniz ve gördüğünüz gibi gerçekten çok da güzel bir tarif oluyor. Birkaç kere tekrarlamış oldum hatta konuşurken. Ama ben tavada yaptığımı çok daha beğendim. Hatta evdekiler de tavadaki olan çok daha güzel olmuştu. Ve son olarak yaptığımız tavadakini de şimdi tersini çeviriyorum. Çevirirken çok az bir şey yanmış bir tarafı. Çünkü o sırada diğer videoyu çekiyordum. Ama yanmış tarafı değil de diğer tarafı çok daha güzel göründüğü için şimdi bunu da bu güzel tarafı dilimleyeceğim. Ve ilk olarak üzerine tabii ki yine güzelce bir tereyağı sürüyoruz. Daha da lezzetlendirmek için. Sıcacık üzerine tereyağını gezdirdikten sonra bütün işlemleri size böylece göstermiş oldum ve tarifin sonuna gelmiş olduk. Bir tepsi fırında, 2 tane de tavada yapmış olduk. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Tariflerimi beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.